Taner'le konuştun mu Mebrure?
Yok, kalkar kalkmaz aradım ama kapalıydı yine telefonu. Bir şey mi oldu ki? Ha?
Yo, öylesine sordum.
Sen kafanı bunlarla yorma Ömerciğim.
Anne izin ver de kafamı neyle yorup yormayacağıma ben karar vereyim.
Oo Şevket günaydın. Geç kaldım bu sabah.
Günaydın.
Şevket. Şevket ne oldu sana?
Bir şey yok Mebrure, tamam. Bir şey yok.
Nasıl yok, dövmüşler işte. Kim yaptı bunu? Ya Ömer görmüyor musun? Ya gitmeyecek miyiz hastaneye?
Mebrure baktım ben. Önemli bir şey yok. Birkaç sıyrık.
Ama...
Aması maması yok işte. Doktor bey birkaç tane sıyrık dedi. Önemli değil.
Hizmetlerin yanında sesini yükseltme Şevket. Görüntün yeteri kadar dikkat çekici. Başka şeye gerek yok. Umarım herkesin içinde olmamıştır. Seni bu vaziyette bir gören oldu mu?
Oğlum gördü. Ömer'den önemlisi var.
Size afiyet olsun.
Bana bu hali nasıl geldiğini anlat Şevket.
Bu hale nasıl geldim çok merak ediyorsunuz değil mi? Metresimin kocası beni dövdü. Duydun mu? Anne! Sen duydun mu? Metresimin kocası beni yatakta yakaladı ve bu hale getirdi.
Yok yok. Kesin bir altlar karıştırıyor bizimkisi. Yani cepten aradım açmadı. E, hastaneden aradım işim var sonra ararım dedi. Sesi de bir tuhaftı ama. Ha.
Ay dün gece de çok fenaydı. Kendi anlatsın sıkıştırmayayım dedim de yüzüme bile bakmadı. Neyse babam bir şey anlamadı Allah'tan.
Ay bizimki gizli gizli birini bulmuş olmasın ya. Ha?
Birini bulmuş olsa sana bana niye söylemesin? Hadi anladım tamam babamdan saklıyor diyelim.
Abla orada mısın?
Ee, Gülru, e, tamam canım tamam ben seni arayacağım.
Tamam.
Mine, sen okula gitmiyor musun?
Evet.
Yani bu halde mi?
Niye? Leke mi var? Ay yoksa renklerimi uyduramamışım.
Yok canım yok. Çok güzel tutturmuşsun. Tutturmuşsun da yani biraz açık değil mi sence? Ee, dayın görmesin.
Bak şimdi Mesut ablacığım. Bunu indiriyorsun. Bunu da kapatıyorsun. Sonra çekiyorsun. Sonra açıyorsun. Kapat. Aç. Kapat.
Kapat. Aç.
Vallahi bravo. Çok çabuk öğreniyorsun ha.
Kapat. Aç.
Günaydın Yonca. Bugün yeni randevumuz yok galiba. Yonca?
Ömer Bey. Aa, ho- hoş geldiniz. Ben hemen şey...
Sen iyi misin Yonca?
İyiyim. E, iyiyim, iyiyim. Ee, bugün bir kontrol randevunuz vardı ama hastanız ayağını kırdığı için iptal ettiler.
Tamam. Hastaya bir geçmiş olsun çiçeği gönderelim.
Tabii, tabii.
Amca günaydın. Ne haber?
Günaydın. Biz Taner'le odadayız. Acil olmadığı sürece telefon bağlamayalım. Gel. Geç bakalım. Ah. Taner şu telefonunu kapalı tutma huyundan vazgeç, tamam mı? Ben de aradım, annen de aradı, sana ulaşamadık. Merak ediyoruz.
Annem beni merak etmeye alışıktır amca. Bunlar senin için yeni şeyler. E, zamanla sen de alışırsın.
Bunlar benim de alışmak istediğim şeyler değil.
Ben de bu endişeli amca şefkatine alışmakta zorlanabilirim. Onu ne yapacağız? Hekimoğlu şefkati. Pek alışık olduğum bir durum değil.
Şefkat. Gösterilmesi kolay bir duygu değildir. En azından bazılarımız için. Tıpkı sevgi gibi. Bu duyguları ancak çok güçlü insanlar gösterebilir Taner. Tıpkı dün gece senin yaptığın gibi.
Haklısın. Güçlü olabilirim. Ama dün gece babama bir tane de benim vurmamamı kastediyorsan... bunun sevgiyle en ufak bir ilgisi yok amca. Bunu böyle bil.
Taner, benim ne demek istediğimi sen gayet iyi anladın.
Bak ben seni çok iyi anlıyorum. Babanla aranda çok ciddi bir kopukluk var. Ama bir şekilde bunu halletmek durumundayız.
Kopukluk? Çok kibar adamsın amca. Bizim babamla aramızdaki şey bir kopukluk değil. Nefret.
Nefret.
Evet, nefret.
Güzel.
Güzel mi?
Evet. Çünkü nefret çok güçlü bir duygudur. Tıpkı sevgi gibi. Hatta belki de daha güçlü. Yani babana karşı hiçbir şey hissetmemenden daha iyidir.
İşte kolay gelsin. Anlat bakalım neler oldu.
Gülru, manyak mısın? Ne işin var senin burada?
Seni merak ettim geldim.
Gülru, delirtme beni. Çalışıyorum şimdi, görmüyor musun?
Ay dün gece işleri bitiremedin yani.
Gülru.
Yonca. Bak yalanını ortaya çıkaracak kadar aptal değilim. Ama sana inanacak kadar da aptal değilim. Sen dün gece burada falan değildin. Leş gibi içki kokuyordun. Sabah da kaçar gibi gittin. Şimdi de bana ne olduğunu anlatıyorsun yoksa hiçbir yere gitmiyorum.
Bana bak. Kendine gel. Bana ablalık falan taslama. Çok fena olacak ha.
Sana ablalık falan taslamıyorum. Taner Hekimoğlu mu?
Ya,
Sen nereden tanıyorsun ki onu? O daha küçük çocuk.
ya sen çekip gitsene artık buradan.
Arkadaşın mı senin Taner Hekimoğlu?
Arkadaşımsa arkadaşım. Sana mı hesap vereceğim?
Hesap sormadım ki, sadece sordum.
Bak hemen gitmezsen sana asla anlat.
Gülru merhaba. Ziyarete mi geldin? Kötü bir şey yok herhalde.
Yok kötü bir şey yok. Ziyarete gelmiştim ama bitti. Gidiyordum ben de.
Eve mi?
Evet.
Biz de eve gidiyoruz Taner'le. İstiyorsan bırakırız seni.
Amca benim arkadaşlara sözüm var. Sonra görüşürüz.
Geliyor musun?
Olur.